Ben de üstüme böyle bir gömlek, böyle bir kravatla belki dikkat çekmem. Ama böyle bir ayakkabıyla. Evet kanka başla.
Selam arkadaşlar. Dilara Ankara'dan geldi.
Arkadaşlarına selam göndermek ister misin?
Buradan e, okuldaki arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum.
Ha, Allah kanka selam. Arkadaşlar ben kimseye selam yollamıyorum.
Dım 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 dım. Arkamı döner misin? Saçlarını göstermek istiyorum. Dım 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 dım. Bugün kaban kızlarız.
Evet.
Aa, videonun başlığı kaban kızlar olsun mu?
Kaban kızları. Arkadaşlar bugün Tuana'nın on sekizinci doğum günü. Evet, yoksa yani buluşacağımızdan değil biliyorsunuz.
Kombin çek yaptık. Arkadaşlar ayakkabılarım hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum.
Arkadaşlar size bir şey daha. Dilara'nın labubusunu eleştirenler olmuş.
O e, eleştirenler olabilir. Biz de ne diyoruz?
E, saygı duyarız.
Saygı duyuyoruz.
Bugün labubun yok mu yanında?
Bugün lavabom Ankara'da.
Tamam. Hadi tramvaya biniyoruz. Arkadaşlar aylar sonra buluşma yaşanıyor. Dilara ağlıyor.
Kanka ağlıyor. Gördün mü?
Gösterdim size, gördünüz mü?
Kanka doğum günün kutlu olsun.
Doğum günü.
Kutlu olsun. Tosun. Ama vermeyeceğiz yani.
Diyor musun?
Bu arada böyle bir gömlek, böyle bir kravat da belki dikkat çekmez ama böyle bir ayakkabıyla.
Aa, bizim şu ayakkabıları bir çek.
Çek kanka, çek bizim şu renkleri.
Evet arkadaşlar biz biraz gezek tozak falan. Hadi bay bay. Arkadaşlar biz oğlak deldirmeye geldik.
Burayı kes.
Arkadaşlar biz röportaj yaptık. Lanet olsun. <laughs> İnşallah hiçbir yere atmazlar.
Kanka burada göstereyim mi? Bir de, bir de kulaklarımıza bakın arkadaşlar.
Biraz duruyor orada yine. Ama nasıl göstereceğiz?
Boş ver kanka ya. Ben onu sona koyacağım.
Dur ya, kulaklarımıza bak.
Kanka nasıl göstereceğiz?
Senin arkadaşlar bir tane Rook, bir tane Helix, bir tane Tragus.
Kanka yolun ortasında.
Arkadaşlar çok pişmanım röportaj yaptığım için ya şu an.
Ya kanka sen niye röportaj yapamıyorsun?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Arkadaşlar anlamadık.
Tuana tanıdık gördü arkadaşlar.
Arkadaşlar anlamadık.
Evet arkadaşlar biz şimdi kafeye geldik. Ama kızların ikisi de tuvalette olduğu için ben tekim. Bakalım ilk hangisi çıkacak? Tosun çıktı ilk. Arkadaşlar biz kafeye geldik.
Bayıldık.
Çok beğendik.
Şimdi Tosun'a hediyesini veriyoruz.
Kanka bakın hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam.
Çanta aldıysanız çok üzülürüm
Hazır mısın?
Yok almadık.
sadece.
Hazır mısın?
Arkadaşlar poşeti nasıl yorumlara yazarsanız seviniriz.
Arkadaşlar poşeti özel seçtik. Kanka ağlayacak mı ya?
Kanka sakin ol.
Ağlayacak mı? Ağlayacak mı?
Arkadaşlar ağlıyor.
Bir şey diyeceğim, çok güzel olmuş.
Göstersene arkadaşlara.
Oğlum böyle bir şey beklemiyordum hiç.
Arkadaş. Ya biz bekliyorduk. Ne? Aa, ağlama.
Kanka ağlıyor.
Ağlama.
Salaz.
Ağlama.
Onda da not yazıyor bu arada.
Not yazıyor.
Şaka şaka lan.
Ya yalan söyleme.
<laughs>
Ya kanka.
Beğendin mi?
Ya bir dakika. Çekin beni şu yılbaşı, şu yılbaşı konseptini bir çek. Kanka. Çok beğendim ya. Kanka dur sarılacağım.
Ya sarılma dur.
Sarılma anı.
Ben...
Çok teşekkür ederim ya. Kanka hiç beklemiyordum. Ben size pijama istedim söyledim.
Evet.
Evet.
Harbi mi ya?
Ben de sizi çekiyorum. Fake arkadaşlık by the way. Hadi biz biraz takılalım.
Bu arada çek kanka kemerimizi. Diloş aldı bize bunları.
Arkadaşlar ben takamadım. Bende ip var çünkü.
Hangi kızı bunlar?
Ya kızlar derken biz niye yokuz?
Biz Ayhan abinin kızları değil miyiz?
Ayhan'ın kızı benim.
Benim.
Ayhan'ın kızı benim.
Ben, ben Cemil arkadaşıyım.
Oğlum Hülya bizzat beni aradı iş için. Kanka yok. Çok utandım o kadından da. Hayır derken.
Ne diyeceksin cevap olarak?
Radyosu nasıl diyeceğim?
Cevap olarak ne diyeceksin Tuana'ya?
Cevap olarak diyeceğim tek şey onlar çağırdı.
Hülya ile konuşmuşluğum bile yok.
Ben zaten orada çalışmışımdır. Orası zaten benimdir derim.
Aha. Aynen.
Orası zaten benim.
Aynen. Şey. Unuttum.
Unutmuş arkadaşlar, dedikodu öğrenemiyorsunuz.
Bu arada biz Tasigo'dur ya. Arkadaşlar biz Tasigo.
Kanka Tasigo'ya gelin mi değil.
Tamam kanka ben gelirim.
Almıyor beni. Almıyor beni. Tasigo.
Nasıl almıyor?
İstemiyor kanka adam beni.
Lan sen bir iki kere gitsen adam seni ister.
Oğlum ikinciye gitmeme şey vermiyor işte.
Ne diyeceksin?
Verecek ya.
<laughs> Ne diyeceksin?
Verecek. Verecek.
Tamam geliyorum.
Biz Tasigo.
Neydi o adamın adı?
Tasigo. Bir saniye bir saniye.
Neydi lan?
Bülent. Ay.
Hayır.
Değil değil.
Ay.
Unuttum.
Unutmadık. Unutmadık. Burayı kes. Burayı kes.
Emin Emin.
Emin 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 abim.
Emin abimiz.
Ya.
Emin abim ya. Emin abim.
Ad soyad vermiş.
Aa, pardon.
Emin a
<laughs>
Büyük adam.
Emin, Emin abi özür dileriz.
Büyük yap, büyük yap.
Şimdi Tasigo.
Emin abi büyük adamsın.
Tasigo versus Ekin.
Ekin City.
Bu arada Tosigo kazandı.
Tasigo kazandı.
versus versus Mal Bahçe.
Listede bile değil.
Ya adı bile geçmez.
Kanka bak bu kamerayı şöyle koy, sen bunu hızlan.
Acıdan ölüyorum arkadaşlar. Elime bir saygı.
Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Ve biz oturuyoruz.
Mayıştık iyice uyuyacağız.
Tosun da burada.
Ön kameradan çekiyor.
He, niye öyle bir şey yaptım ben bilmiyorum. Öyle oturuş şu an. Durum güncellemesi yaptık biz de.
Arkadaşlar maalesef bir kişi eksiliyoruz. Biz yürüyeceğiz. O otobüs zengin.
Biz şuradan kaptıracağız.
Bu zengin kızı.
Ben de yürürüm aslında. Evim yakın ama geliyor.
Geliyor.
Hadi seni bindirelim. Dur şimdi millet bizi sapık sanar ya.
Tosun'a veda.
Kapatayım.
Tosun'a veda.
Hadi Tosun görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Tosun gider. Biz yola devam.
Gitti.